Bismillah arkadaşlar, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki güz dönemi Arapça hazırlık birinci quiz, birkaç tane soru çözelim birlikte. Bakın, el es'ar siyarun kelimesinin çoğuludur. Fiyatlar demektir. Akılsız çoğulların boşluğa haber gelecek. Haberi nasıl geliyordu?
Müfret
Müfret müennes. Dolayısıyla şu bir kere haber olmak için uygun değil. Uygun değil. Bu cemi müennes uygun değil. Bu müfret müzekker uygun değil. Cevabımız C olacaktır. Müfret müennes. İkinci soruda boşluğa fail geleceğini anlamış olmam lazım. Yeşteri fiil, fail gelecek. Bu da mefuldür. Fail merfudur. Bu yüzden B gider. C gider merfu olmadığı için. Geriye kalanlarda bu sefer fiil fail uygunluğuna bakmamız lazım. Yeşteri müzekkerse müennes olan talibatla talibe gider. Cevabımız D olacaktır. Son olarak başa fiil geleceğini şıklardan anlayabilirsiniz. Fiilin faili açık isim gelmişse fiil çekimsiz gelir diyoruz. Yani sonuna çekim alan, ek alan dehala gider. Dehalu gider. Geriye kalan sadikatani kelimesi fail müennestir. Müzekker olan C gider. Dehale müzekker gider. Dolayısıyla cevabımız E olacaktır. Allah'a emanet.